yüz on bina, yaklaşık iki yüz kırk bağımsız birimin dört nokta sekiz yani kırk sekiz dönüm arazi üzerinde yer alan kentsel dönüşüm projesinin çalışmalarını buradan yürütüyoruz.
Peki ofis ne zaman açıldı?
Geçtiğimiz hafta itibariyle hizmete açılan ofisimiz vatandaşlarımıza S M S yolu ve bizim e-kentsel dönüşüm uygulamamız üzerinden gerekli bilgilendirmeleri yapıyor. E, istenen e, taleplerini S M S üzerinden yine vatandaşlarımıza bildirerek sahaya, sahadan e, irtibat ofisimize ulaştırmalarını sağlıyoruz.
Riskli yapıların denetimini siz yapıyorsunuz ve riskli yapıdaki vatandaşlara siz ulaşıyorsunuz.
Riskli yapı alanımız rezerv yapı alanı olarak bakanlık tarafından ilan edildi. Tamamı bu alan kapsamında, riskli yapı kapsamında değerlendiriliyor. Aslında biz riskli yapı çalışmalarına çok öncesinde belediyemizin öncü olduğu, öncülerden bir belediye olması stratejik kentsel dönüşüm stratejik belgesine sahibiz. Öncü belediyelerden biriyiz. Bakanlık tarafından onaylı. Bu
Süreç nasıl işliyor? Vatandaş size geliyor burada, e, nasıl bir yol izliyorsunuz?
S M S'ini alan ya da e-kentsel dönüşüm uygulaması üzerinden bilgilenen vatandaş ya da ofisin açıldığını duyan vatandaşlarımız direkt ofisimize gelerek ilgili evraklarını tamamlıyorlar. Biz burada onların hak sahipliği tespitini yapıyoruz. Şu aşamada da bağımsız bir değerleme firmamızla mevcut yapıların değerleme işlemlerini yürütüyoruz ve onlarla hak sahipliğini örtüştürerek güncel hak sahibi listemizi oluşturmuş olacağız.
Peki e, bu depremden sonra bir yoğunluk oldu mu? Talepler nasıl?
Depremden sonra yoğunluk, vatandaşlar daha bir ilgili, daha bir kaygılı diyelim. Bu kaygı sebebiyle de dönüşüm işlerine hız verilmesini, bir an evvel yapılarının yenilenmesi yönünde talepleri var. Ama bunlar tabii hızlı bir şekilde yapılmak için gayret ediliyor. Resmi süreçleri, resmi e, evrak kısımları, işlemleri vesaire olması sebebiyle de ne kadar hızlı yapılırsa o kadar avantajı vatandaşın. Bu ofisimizde zaten bu süreci hızlandırmak adına açılmış bir ofisimiz.
Kartal, Kartal Yakacık'ta oturuyorum. Burada babamdan kalma küçük bir evim var. Onun için geldim kentsel şey için.
Nerede o ev? Kaç yıllık bir ev?
Alibeyköy, Alibeyköy Paşa Sokak yaklaşık otuz senenin üzerinde.
Peki şu anda kentsel dönüşüme mi giriyor?
Evet, kentsel dönüşüme giriyor.
E, bu ofisin size faydaları ne oldu?
Ya bilgi almak için geldik. Hani ileriye yönelik neler olacak onun takibi yapılıyor şu anda.
Hı hı. Onaylandı mı?
Evraklarımızı verdik. Gerekli bilgilendirmeyi telefonla bildirecekler. Tekrardan geleceğiz görüşme için.
Hı hı.
Sürece bakacağız, gelişme sürecine doğru.
Peki komşularınızla aranızda anlaşabildiniz mi?
Ya tam o soruyu geçelim.
Peki bu ofisten nasıl haberdar oldunuz?
<laughs> Kendilerinin iletişimiyle aradılar sağ olsunlar. Böyle bir ofis açtık. Hani bilgilendirmek amaçlı gelip bilgi alabilirsiniz gibilerinden. Öyle geldik bilgilerini.
Belediye mi sizi aradı?
Buradan ofisten arkadaşlar aradılar.
Hı hı. Memnun kaldınız mı?
Tabii memnun kaldık zaten E K D diye bir programı var Eyüp Belediye'mizin sağ olsun. Oradan takibini de yapıyorduk.
Yani takipteyiz yani formları var. Form falan dolduruyoruz öyle sağ olsunlar. İlgileniyorlar.
Hiçbir bina güven vermiyor. Eyvallah. Sıkıntı olmaz.
Aynen indir.
İnşallah indirmiyor.